Tamam.
Ben eşinizle tanışma fırsatım oldu. Telefonda santrale sanırım biraz ulaşmakta şeyiniz olmuş. Ben eşinize bir numara bıraktım.
Aşılama için özellikle öncelikli sağlık çalışanları için biz hazırlığımızı yaptık, hazırız, bekliyoruz. Her aşı için, aşılama için 10 kişiye bir oda şeklinde, poliklinik odası şeklinde ayarlamamızı yaptık. Odalarımız genel olarak lavabo bulunması, sedye bulunması, giriş alanına yakın olması, lavabolara yakın olması gibi. Hemşirelere atamalarımızı yaptık, görev atamalarını. İki hekim takip edeceğiz hastalarımızı. Bunun dışında çalışanlarımız da aşının gelmesini bekliyorlar bir an önce. Biz de bakanımızın, Sağlık Bakanımızın aşılamayı başlatmasını bekliyoruz açıkçası.
Aşılar olduktan sonra herhangi bir yan etkiye karşı nasıl bir tedbir alındı?
Onun için hazır sedyelerimiz var zaten. Hastaya, yani aşıladığımız kişiye, bireye herhangi bir alerjik reaksiyon olması durumunda ya da başka bir durum olması durumunda acil servis zaten buraya çok yakın. Hemen ilk müdahalemizi burada yapıp sonrasında kişiyi acil servise almayı planlıyoruz. Bizim çalışan sayımız 670 civarında. Öyle olunca şimdi aşılama programına göre Covid geçirenler ve Covid geçirme sürecinde olanlar aşı olamayacaklar. Biz de ona göre planlamamızı yapıyoruz. Geçirmiş olanlarımız var bizim de tüm hastanelerde olduğu gibi ona göre planlama yapıyoruz.